Öncelikle merhabalar. Demokratik Sol Parti Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Nesim Pakır, İstanbul İl Başkan Yardımcımız Hüseyin Yaylacı, değerli avcılar adayımız Nihal Yüzüak hanımefendi, çok kıymetli, değerli basın emekçileri, tabii bizler biliyoruz, sizler geceniz olsun, gündüzünüz olsun, her türlü her yerde koşturan insanlarsınız. Özellikle emeklerinize, gerçekten kaleminize sağlık diliyorum.
Allah razı olsun.
Bu şekilde de ben de İstanbul Avcılar Demokratik Sol Parti İlçe Başkanıyım aynı zamanda. Önemli olan burada avcılar siyasetinde, avcılarda tüm siyasi partiler, tüm siyasi partiler o kadar güzel bir bu dört buçuk beş yıl içerisinde birbiriyle değişik de olsa istişare şeklinde olduk. Güzel bir birlik, hatta beraberlik bile yeri geldi, sağladık. Bu şekilde Sayın Turan Hançerli'ye de buradan ben teşekkür ediyorum. Özellikle e, niye teşekkür ediyorum? O istişareyi hiçbir siyasi parti gütmeden kesinlikle A'ymış B'ymiş diye herkese aynı yaklaşımı yaptı ve sağladı. Ondan dolayı da burada Avcılar'daki tüm siyasi adaylarımıza, şu anki hangi siyasi parti olursa olsun, e, hepsine e, inşallah iyi bir seçim olur. Hepsine başarılar dilerim. Ayrıyeten değerli basın emekçilerim, sizlerin hepinize de buraya gelip bizleri onura ettiğiniz için hepsine, hepinize de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok saygılar.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değerli basın mensuplarımız, değerli arkadaşlarımız, bugün itibariyle Demokratik Sol Parti seçim sürecine girmiş bulunmakta. Bendeniz Demokratik Sol Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Nesim Pakır. Bildiğiniz gibi seçim sürecinde şu an İstanbul'umuz konuşuluyor. İstanbul'umuzda biz hem Büyükşehir Belediye Başkan adayımız olarak ben Deniz Nesim Pakır'ı hem de otuz dokuz ilçemizin tamamında aday çıkarmış durumdayız. Ve adaylarımız şu an çok ciddi bir şekilde çalışmalara başladılar. İstanbul çok kalabalık, bugüne kadar e, Türkiye Cumhuriyetimizin de en kalabalık şehri. Hatta bu ölçürsek Batı e, Devletlerine rağmen onlardan daha büyük, belki üç beş devletin bile e, oluşturamayacağı kadar ciddi bir nüfus popülasyonuna sahip bir e, şehirdeyiz. Dolayısıyla bu kadar devasal mega bir kenti yönetmek kolay bir şey değil. Biz üç kez ülkeyi yönetmiş, başarılı bir şekilde halkımızın teveccühünü kazanmış ve beyinlere yer etmiş bir demokratik sol yönetimle ülkemizde alnımızın akıyla bugüne kadar e, gelmiş, yaşamış bir partiyiz. Niye bu kadar kolay? Çünkü bizler halk odaklı politikalar üretiriz. Çünkü bizler halkımızın öncelikleriyle ortaya politikalar koyar ve onları yürütürüz. Diğer tarafa baktığın zaman rant odaklı politikalar bugünkü hem ekonomiyi, hem politikayı, hem siyaseti, hem sosyal anlamda toplumu tıkamış durumda. Ve halkımız şu an Demokratik Sol Parti'nin geçmişteki o güzelim sosyal politikalarını, o güzelim ekonomik politikalarını ciddi bir şekilde özlemiş ve bize artık görevi alın, artık siz gelin deme noktasına gelmiş ve bizler de canla başla çalışmaya başladık. Ben Deniz Nesim Pakır, Demokratik Sol Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olarak, aday olarak eğer seçilirsem ilk yapacağımız şey gençler için, özellikle gençler için, gençlerin kuşakları için X kuşağı, Y kuşağı, Gamma kuşağı, Beta kuşağı ve Big Bang kuşakları düşünerek bu gençlerin zihinsel devrimi gerçekleştirme adına mutlaka bunlara günümüzün küresel düzeyde rekabet edebilirliği yüksek şekilde bu gençlerimizi bilişim sektöründe her alanda ve özellikle bilgisayar ve bilişimin Photoshop'undan tutun, işte e, Freehand'inden tutun, internet sayfasından tutun, web sayfalarından tutun, e, tüm bilişimin en yüksek düzeyine kadar özellikle uluslararası düzeyde yarışacak düzeyde bunların eğitilmesi lazım ve bunları bizler ciddi bir şekilde finansörünü yapacağız ve gençlere sertifikasyonlar kazandıracağız ve bu gençleri uluslararası Fuarlarda projelendirip bu projeleri yarışlandırdıktan sonra bu gençlerimize iş ve aş kazandıracak şekilde gerekirse bunları yurt dışlarına gönderip bunların daha da gelişmesi için yol ve yön göstericilik yapacağız. Gençlerimizi topluma kazandırıp bunlara ciddi ivmeler kazandıracağız. Yani bilişimde Türk gençliği bir nevi İstanbul'u gençlik açısından Silikon Vadisi gibi düşündüğümüzde bu ülkenin geleceğinin mutlaka bilişimde, özellikle sanal alemde, özellikle e, yapay zekada ve çip üretiminde gençlerimizi görevlendireceğiz inşallah. Gençler bunu beklemekte. Gençler üretmek istiyor. Gençler gelecek istiyor. Bu anlamda bütün gençliğimizi bu düzeyde eğiteceğiz. Sertifikasyonlarla bunları geleceğini mutlaka belli bir noktaya getireceğiz. İstanbul'da hayat pahalılığı konusunda çok ciddi bir sorunlar yaşamakta. Bizler de yine belediye olarak yapacağımız şey yine maliyetleri azaltacak ve halkımıza daha organik düzeyde mal ve hizmet üretecek yeni tanzimler, daha önce Demokratik Sol Parti'nin ilk başlattığı halk tanzimlerinin bu sefer daha e, gelişmiş, e, daha hijyenik bir şekilde, daha yeri yurdu belli olacak şekilde mutlaka halk tanzimlerini başlatacağız. Fiyatlandırma noktasında da önce belediyenin belirlediği fiyat düzeyinde o tanzimlere ilgili o fiyat seviyesinde mal ve hizmetlerin gelmesini sağlayacağız ve özellikle e, meyve sebze hallerimizin de e, ilgili mal ve hizmetlerin girerken o fiyatları baz alarak mal ve hizmet getirmelerini sağlayacağız ve oynak fiyatları mutlaka İstanbul'da gıda sektöründe duracağız ve stabil bir fiyatlamayla halkı günübirlik fiyat değişikliğinden kurtaracağız ve bu enflasyonist baskıyı nebze de olsa en azından İstanbul'daki kentdaşlarımıza bu enflasyonun zulmünü yaşatmayacağız. Bununla beraber halihazırda elimizde bulunan halk ekmekleri ismini değiştirerek unlu mamuller düzeyinde bir fabrikasyona sokacağız. Sadece ekmek değil, her tür unlu mamulü yine e, bu şekilde satacağız ama bu fiyatlarla değil, sübvansiyon yaparak, özellikle sübvanse ederek e, piyasayla rekabet değil, halkı besleme düzeyinde, halkın en doğal olan, onurlu bir şekilde yaşam hakkı olan bu halkımıza tüm unlu mamulleri zaman zaman bedava, zaman zaman bunu en düşük maliyetlerle verme noktasına getireceğiz. Bununla beraber şu an devam ede gelen e, Kent lokantalarını dokuz yüz altmış dört mahalle var İstanbul'da, dokuz yüz altmış dört noktaya mutlaka getirmemiz lazım ve getireceğiz. Kesinlikle dokuz yüz altmış dört mahallede mutlaka kent lokantası kuracağız ve bunu da bedava yapacağız. Söz veriyorum halkıma, kent lokalar, lokantalarında mutlaka tüm e, hizmetimiz bedava olacak. E, çünkü devletin para kazanma gibi derdi olamaz. Devletin öyle bir sorunu yok. Devletin paraya ihtiyacı olmaz. Dolayısıyla devletin liyakatıyla adam gibi yönetime ihtiyacı var. Biz bu hizmetlerimizin tamamını ücretsiz yapacağız. Özellikle şimdiden halkıma trafiği giderme adına, eğer zamanınız varsa trafik uzun mesele, konuşmak isterim. Ee, ama şu müjdeyi veriyorum.
Vaktimizi eşit kullanmak istiyoruz.
Tüm toplu taşımacılık kesinlikle ama kesinlikle bedava olacak. Zengin fakir ayırmaksızın, öğrenci sivil ayırmaksızın tüm toplu taşıma bedava olacak. Otoparklardan para kazanılmaz. Trafik tıkanır. O kadar.
Aynen işte o oluyor işte zaten.
Aynı o dediğiniz gibi ücretsiz yaparsanız yeter ki düzenleme noktasına yanlış park edecek adama cezasını kesersin.
Sağlı sollu.
Bu da trafik ahlakını oluşturur. Trafik ahlakı artı düzenlemeyi getirirseniz İstanbul'da trafik diye bir şey kalmaz. Hele hele bir de bu yol genişliğini gerçekleştirdiğinizde İstanbul yaşanır bir kent olur. Kimliğini kaybetmiş İstanbul'a bir de şunu getireceğiz. Mutlaka ana arterler, ana arterlerin tamamında gerekirse finansmanını, sübvansiyonunu belediye yapacak. Mutlaka ana arterlerde en büyük yol güzergahlarında estetik bina oluşturulması. Diyelim ki Avcılar'ın ana arterine gidiyorsunuz.
Biri beş katlı, biri altı katlı, biri dört katlı.
İşte aynen benim gibi yaşlı insanların dişleri gibi çürük çarık böyle bina olmaz. Bir Viyana'yı düşünün. Yapacağımız şey o. Ana arterleri sol tarafı gotik sanatı, sağ tarafı İyon sanatı, ileri tarafı Osmanlı sanatı. Neyse özü bu. Sanatsal yapıya sahip, estetik güzelliği olan ve o kente girdiği zaman insanların şöyle bir ruhu açılan, gerçekten ben kentte yaşıyorumu hissettirecek bir noktaya getireceğiz. Özellikle diyorum ana arterleri belediye finansman edecek, sübvanse edecek. Dolayısıyla bu estetik güzelliğe mutlaka kavuşturmamız lazım ve dediğiniz gibi o estetikliği korumamız lazım. Ee, inişli çıkışlı konjektürel bir binalar yapısı olmaz ve buna kent denmez.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Nesim Bey'e teşekkür ediyoruz.
Nesim Bey.
Avcılar Belediye Başkan adayımız Sayın e, Nihal Yüzüak Hanımefendi'ye Avcılar'da ne gibi bir yatırım yapacağını, nasıl bir belediyecilik yapacağı konusunda ilke, düşünce ve projeleri anlatmasını rica ediyoruz.
Buyurun başkanım.
Ee, merhabalar. Ben Demokratik Sol Parti Avcılar Belediye Başkan Adayı Nihal Yüzüak. Ee, otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde Demokratik Sol Parti'yi Avcılar'da e, temsil etme hakkını e, taşıyorum şu an her birinizin sorumluluğuyla beraber. E, Avcılar'a dair bizim e, projelerimiz var. E, halkla iç içe geçmiş bir şekilde araştırarak belli sonuçlar elde edip bu hayata geçirmek istediğimiz halkın e, yaşam seviyesini, yaşam kalitesini arttırabilecek, daha doğrusu hayatını geri alabilecek projelerimiz var. Dolayısıyla e, İstanbul'da e, birinci derecede deprem bölgesi olduğumuz için birinci projemiz e, tabii ki beklenen ya da ne zaman olacağını bilmediğimiz depremle alakalı. Artı kentsel dönüşümü hızlandırmak biraz e, onunla alakalı. Çünkü zira İstanbul'da bir buçuk milyona yakın bina var. E, yıkılıp kentsel dönüşüme geçecek. E, bu da bir süre alacak ama depremin ne zaman geleceği belli değil. An itibariyle bir deprem yaşayabiliriz gibi örneğin. Dolayısıyla ben e, geçmiş dönemlerde bu konuyla alakalı eksiklerimiz olduğunu düşünüyorum. O anlamda e, insanların e, biraz daha hayatta kalabilmeleri, iki nefes daha fazla alabilmeleri için e, beynimde şekillendirdiğim taslak, taslak halinde olan bir projem var. O da e, doksan dokuz depreminden sonra e, bir çalışma başlamıştı. Bu çelik konstrüksiyonlar, çelik kafeslerle alakalı. O konu orada biraz araştırıldı, bir kenara bırakıldı. İşte kentsel dönüşüm, rantsal dönüşüm diye biraz göz ardı edildi. İşte daha sonra ne oldu? Taşınma ya da depremde toplanılacak alanlar belirlendi falan ama uygulamada benim bulduğum çözümse onlar tümü depremden sağ çıkabilecek insanlar için çözümler oldu aslında. Benim geliştirdiğim projede ise deprem anında insanları e, koruyabilecek bir proje bana göre. Dediğim gibi bu çelik e, kafes ya da konstrüksiyonla başlayıp e, şekillenen, daha çok e, kelime kargaşasıyla ifade edilen e, e, aleti ya da kafesleri e, geliştirerek e, o zamanlar onun e, olmamasının nedeni şuydu: çeliğin çok ağır bir malzeme olduğu, eski ve deprem geçirmiş binaların e, bunu kaldıramayacağı. E, ama e, şöyle olabilir, o e, tabii ki bunun araştırmaları yapılacak. Çeliği biraz daha orada kullanılacak çeliği hafif hale getirerek e, binaların e, insanların yaşadıkları ikamet sayısına göre bir daireyi göz önüne alalım. İşte dört kişi yaşıyorsa dört kişinin e, en azından bina yıkılsa bile hayatta kalma süresini uzatabilmek adına e, bu tarz bir uygulamamız var. Tabii geliştirilecek, araştırılacak ve sonuçlanacak.
Efendim ikinci projemiz e, bu e, yine dediğim gibi araştırmalarla e, baki altı o şekilde dolu bir projemiz var. Neden? E, şu an günümüz şartlarında e, işte asgari ücret belli, insanların aldıkları ücretler çok yetersiz enflasyon ve hayat pahalılığı karşısında. Dolayısıyla gençlerimiz özel e, çok çalışmak zorundalar. Yani bir iş, iki iş, üç iş yapmak zorundalar. Ama bu arada tabii e, toplumun ve ailenin devamlılığı için e, çocukları var bu insanların. Okula gidiyorlar, işte kreş sorunu var falan. Onunla alakalı geliştirdiğimiz altı on iki yaş projemiz var okul sonrası. Onunla alakalı da e, şimdi bir yığın e, devletin ya da avcıların boş alanları var. Oraları değerlendirerek, yer belirleyerek e, okul tarzı, e, site tarzı, işte bunun sosyal alanlarla da desteklenerek e, şöyle bir projem var benim. E, örneğiyle vereyim daha açık olsun diye. E, çocuğunuz öğlenci, öğlen işe gidiyor, okula gidiyor, akşam çıkıyor. Servis sağlamak bir kere birinci etapta ailelere. Servisler çocuğu götürecekler e, bu olması gereken alana. Orada üniversiteli e, abileri ya da ablaları onları orada işte bir nevi ders çalıştıracaklar. Sosyal alanlarda kaliteli vakit geçirmelerini sağlayacak. Bir nevi aile ortamı sağlayacaklar. Olmayan işte çalışan annesi ya da babası adına. Ama tabii bu öğrencilerimizin daha önce bir eğitimden geçmesi gerek. Ee, küçük çocuklarımızla bırakacağımız için onları. E, daha sonra da aileler e, işleri bitince oradan çocuklarını teslim alacaklar. Dolayısıyla Çocuklarınız Emanetimizdir projesi bunun adı da. Ee, üçüncü projemiz e, biraz emekliler ve e, orta yaşlıları ilgilendiriyor diyelim. O da şöyle, e, hobi alanları diye ifade edildi. Daha önce bir başladı ama sonu gelmeyen bir proje. Biz o alanları e, daha da genişleterek işlevsel hale getirmek. Şimdi ben bakıyorum e, belli yaşın üzerindeki insanlar işte bir noktadan sonra emekli olduktan sonra e, diyelim e, genellikle işte kıraathane köşeleri, kahve köşeleri ya da daha olumsuz alanlarda kalitesiz bir yaşam sürmek durumunda kalıyorlar. Türkiye'deki sosyal hayat şartları gereği ya da ekonomik şartlar gereği. Oysa o insanların toprağa bir şeyi oluyor o yaştan sonra. İşte dediğim gibi bu alanları genişleterek oralarda zirai üretimler yapmak, işte domates yetiştirsinler, başkanın da dediği gibi patlıcan yetiştirsinler. Hobi gibi işte aynı zamanda hem kendileri eksin, kendileri yesin, artı isterse satıp kazansınlar ya da kazandırsınlar gibi bir projemiz var. Ee, üçüncüsü avcılarda e, trafik sorunuyla alakalı bir e, katlı otopark projemiz var bizim de. Katlı otopark trafikleri sıkı, trafiği sıkıştırıyor dedi başkanımız ama inşallah başkanımız başkan seçilir. Efendim biz de e, birlikte çalışarak Otoparkları ücretlerini e, kontrol altında tutarak e, dolayısıyla e, avcılarda işte bu yoğun trafiğe de bir, bir nevi çözüm nispetinde. Yıllardır bu bir şeydir aslında, projedir ama avcılarda bir türlü uygulamaya geçemedi. Dolayısıyla bence avcıların trafiği biraz olsun, paralı da olsa hafifletebilmek adına iki tane otopark e, yaptırmayı düşünüyoruz. Artı dediğim gibi yine trafiği hafifletmek adına e, bu da e, çalışma bazında neler yapabiliriz? Alt geçitler mi yapmamız lazım? İşte yolu genişletmemiz lazım. Tabii burada yine büyükşehirle çalışacağız. E, o, o proje aşamasında olan şeyler bunlar. Trafiği hafifletmek adına yapacağımız bir projemiz var. Dördüncüsü şey düşünüyoruz. E, üniversiteden Avcılar sahiline e, tramvay, bu nostaljik Taksim'de olan tramvay hattı düşünüyoruz. Artı bunu e, Filizköy Avcılar ve Tahtakale Avcılar'a da e, uygulamayı düşünüyoruz. O da şöyle, biz aslında tam e, iki tarafı da suyla çevrili bir e, kentiz, bir ilçeyiz. E, Filizköy sahilini de kullanarak e, olayı daha nostaljik e, hale getirerek Tahtakale'ye yapacağımız hattı düşünüyoruz. Dolayısıyla üç tane tramvay hattı projemiz var. Artı metro e, getirme olayı düşünülebilir tabii ama bunlar dediğim gibi proje aşamasında planlar. Yani metro işte Ambarlı'ya, Silivri'ye bağlanılabilir. İşte daha farklı sahilden belki bir yol olabilir. E, Avcılar'a marina olayı, Avcılar sahilini değerlendirmek adına. E, dediğim gibi şu an orası atıl vaziyette duruyor. Yani e, şu an büyükşehirde bildiğim kadarıyla ama e, bir şekilde tekrardan avcılara e, katmak için ve doğru değerlendirmek için işte kadınlarımıza, gençlerimize, öğrencilerimize e, yürüyüş yollarıyla desteklenebilir, bisiklet yollarıyla desteklenebilir. Aynı zamanda marina, yani oradaki o kirliliği daha görsel, daha dekoratif hale getirmek adına e, çalışmamız var. E, ondan sonra kadınlarımız için bir projemiz var. Kadınlar için dediğim gibi Avcılar sahilini değerlendirelim derken içine kadınlara yönelik işte atıyorum kadın lokali, işte kadının pilates yapabileceği, yoga yapabileceği, fitness yapabileceği, yürüyebileceği, havuzuna girebileceği.
Evet. Maalesef o duruma geldik.
E, kadın lokali derken kadınlara ait olsun. Kadınlar kendi içlerinde işte öyle mütedeyyin ya da bilmem ne diye ayrılmasın.
Evet.
Kaynaşsınlar, hem bir sosyallik olsun, ne bileyim bir kütüphane olsun orada. Hani çok kitap okuyan yok memlekette ama belki birbirlerinden görerek özenirler diye düşünüyorum. Ee, böyle bir projemiz var. Dördüncüsü tanzim satış kooperatifleri. Yani e, onu da gözlemledim ben. Hani birkaç tanzim satış yerini gezdim aslında. Fiyatların çok da o başkanımın dediği gibi üç harflerden şey yok.
Evet.
Ee, Yani hiç farkı yok aslında hani şu anki
Farkı yok.
Onu siz hesaplayacaksınız.
enflasyondan. Dolayısıyla <coughs> sıfıra atacaksınız hep halkı.
Onlara bırakırsanız hiç farkı olmaz. Ama ona siz başlangıçta bu fiyat olmadan içeri giremezsin dersen o adam o fiyat, domatesin fiyatı on lira kardeşim.
Ha işte, işte onu diyorum yani kooperatif.
İster al ister alma deyip o kamyonları içeri sokarken git dışarıda on liraya mı buluyorsun, beş liraya mı buluyorsun? Ama buraya girildiğin zaman on liralık fiyatla satacağım dersen buluyorlar, getiriyorlar.
Bir dakika başkanım.
Evet.
E, dolayısıyla e, bu böyle e, belediye bünyesinde ve aslında tanzim e, satış kooperatifleri Ecevit döneminde ülkede yaygınlaştı.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla e, belediye bünyesinde fiyatları da gerçekten kontrol ederek, yani zira ülke freni boşalmış kamyon gibi gidiyor bir şekilde. Bu da en fazla düşük gelirli, işte emekli, o insanları e, vuruyor.
Evet. Vuruyor.
Dolayısıyla onların da yükleri çok ağır. Zaten dolaylı vergi, verginin vergisi, öyle vergi, böyle vergi. Dolayısıyla onların işte yaşam kalitesinde bir nebze hani yerel belediyede ne yapabilirsek yapabilmek adına insan odaklı e, projelerimiz var. Şey söylemiştim e, galiba tanzim satışa.
Evet, tanzim satışı en son söylediniz.
Ha, okul sonrasını söylemiştim.
Evet.
E, evet, marinayı söylemiştim.
Marina'yı söylediniz.
Yani marina düzenlemesi.
Avcılar lokali, kadınlar lokali söylediniz.
Dördüncüye bir bakarsanız.
Pardon.
Kamuda israf var.
Ha, evet.
Kadınları destekleme.
Evet, evet. Hangisini atladım diye düşünüyorum. Evet.
Şu anda kadınları desteklemedeyiz.
Şu, bir de şöyle bir şeyimiz var. Kadınları desteklemeyi anlattım. Evet. Şöyle bir projemiz daha var.
Evet.
Kamuda mesela eskiden çöpler falan benim lise dönemimde işte gece toplanırdı.
Temiz avcılar.
Şimdi mesela bir yola çıkıyorsun, bana denk geliyor ya da bilemiyorum, hani ben mi eğreti yapıyorum.
Bize de geliyor başkanım.
Önünüze bir çöp arabası çıkıyor ya da işte elinde böyle bir şeyler falan falan. Arkadan ambulans geçemiyor ya da trafik orada yoğunlaşıyor, bekliyor. Yani sanki zaten şahıs, yani İstanbul'da zaten bir trafik sorunu var. Bir de üstüne onlar tüy dikiyorlar.
Evet.
Çok affedersiniz amiyane. Ee, dolayısıyla onunla alakalı bir projemiz var. İşte en azından bu çöp toplamak gibi, e, çöp toplamak gibi küçük büfelerin denetlenmesi fiyat adına gibi. E, bunları kamuya mal etmek. Artı e, öğrencilerimiz işte bir liraya e, ayran, beş liraya tost yiyebilsinler.
Evet.
Her öğrenciye bir öğün yemek yiyebilsin. E, dolayısıyla dediğim gibi e, gerçekten halkımız ekonomik anlamda çok e, sıkıntılı durumda. İşte bunu kamuda tasarruf gibi görüyoruz. Yani en azından işte büfe, çöp toplama, bunları taşerona vermezsek eğer bir nevi taşerondan, çünkü iş taşerona dönüştüğünde ranta dönüşüyor her daim. Hep öyle olmuş ülkede. Ee, öyle bir projemiz de var. Zannederim projelerin...
Su, su havzaları.
Evet evet su has.
Bu kendi elektriğini üre- üret diye bir projeniz var.
Ha, güneş paneli projemiz var. Güneş paneli projemiz. E, kendi elektriğini kendin üret. Şimdi dolayısıyla elektrik e, fiyatları malumunuz, işte su fiyatları malumunuz.
Kendi elektriğini kendin üret projemiz var. O da güneş panelleriyle alakalı. Ülkemiz e, çok güneş alan bir ülke. Çok şanslıyız aslında ama bunu bir türlü değerlendirememişiz. Dolayısıyla ben en azından e, inşaatlar ya da kentsel dönüşüm yapılırken hani bir şeylerin mecburi tutulup işte güneş panelleriyle donatılırsak eğer, dolayısıyla kendi elektriğimizi kendimiz üretip buradan da bir israf, tasarruf sağlamış olacağız hane halkı adına, bireyler adına diye düşünüyorum. Ee, bir tane daha projemiz vardı.
Dördüncü.
Su havzaları, e, tanzim satışı söylemiştim. E, su havzaları problemimiz var. Şimdi avcılarda e, bayağı içme suyu olarak kullanılmayan e, bir yığın su ayazmalar var. İşte bunların pek çoğu telef edilmiş, bazısı şöyle olmuş ama avcılara ilk geldiğimizde vardı onlar. Hatta bizim şu an binanın bulunduğu yerde de vardı bir tane su havzası. Ama da daha sonra onlar mutlaka inşaat altında kaldı ya da bir şekilde onun, onların ıslah edilerek, tabii ki kontroller, analizler dahilinde işte gerekli kurumlardan e, temiz raporu alınarak, sağlıklı raporu alınarak işlenip e, avcılar halkının e, en azından kendi içinde daha ucuz suya, çünkü zira su çok pahalı artık.
Evet. Kapatmışlardır.
Yani ne kadar enteresan, ülkede bir damacana su doksan lira, yani on dokuz kilo bir su on dokuz litre.
Çok pahalı. Evet.
Oysa bir insanın günde ortalama iki litre su içmesi gerek. Su yaşam kaynağı ve ileride e, oraya doğru gidiyoruz. Dünya bir susuzluğa doğru gidiyor. O anlamda o suları da değerlendirmek adına projelerimizin tümünü galiba sonunda anlattım.
Evet, en son sudayız.
Ağır aksak bir şekilde. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi insan bazlı düşünüyoruz. Hedefimiz insanın yaşam kalitesini, hayat kalitesini yükseltebilmek, hayatta kalmasını sağlamak her şeyden önce. Çünkü bir kalite yükselteceğiz derken önce insanların var olması lazım ki bir kaliteyi yükseltmeye çalışalım. İstanbul'un bu çok önemli bir sorunu. Yani çok fazla göç aldığı için sürekli birbirlerinin yaşam kalitesini aşağı doğru çekiyor insanlar. İşte efendim trafiğiydi, hayat pahalıydı falan. Onlar zaten malum. Bütün projelerimiz aslında daha var. Broşürümüzde yazmayan projelerimiz de var tabii beyinde olan ama e, şu an itibariyle bunları anlatmaya yeterli görüyorum.
Evet.
Teşekkür ederiz. Çok güzel projeler anlattınız.
E, Avcılar halkını selamlıyorum.
Kısaca tanıtayım. Ee, Avcılar Belediyesi Meclis Üyesi adayım. Ee, ikinci sırada adım Efe, e, soy ismim Coşkun. Lojistik bölümü okuyorum. Üniversite öğrencisiyim. on dokuz yaşındayım. Karabük Safranbolu memleketim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Efe.
Teşekkür ederiz.
Evet, Ece'yi de alalım. Ece sen de.
Ee, Benim de adım Elif Ecem Demir. Ee, Üniversite mezunuyum. İlk ve acil yardım mezunuyum. Ee, yirmi dört yaşındayım. Ee, aynı şekilde öyle söyleyeyim.
O kadar.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ömer Bey, e, Ömer Bey'i alalım. Birkaç arkadaşımız katılamadı zannediyorum. Onlar yoğun.
Ömer abi böyle bakarsanız bana.
Ha, yok.
Ben yirmi üç.
yirmi dört.
Hı, başka.
on dokuz. Sen on dokuz.
Ben yirmi bir.
yirmi bir.
<clears throat> Arkadaşım.
İsmim Ömer Ceyhan.
Ömer Bey de bir meclis üyesi adayı.
altmış üç yaşındayım. Daha önce de siyasi bölümler okudum.
Daha genç görünüyor.
Siyasetten iyi bilirim. Meclis üyesiyim. Ee, zaten bu e, şeyde, daha doğrusu Süleyman Demirel'in bahsettiğinden devam ediyorum. Ecevit'i de çok seviyoruz. Zaten gönlüm hep soldaydı. Soldan devam ediyoruz. Ve arkadaşlara da başarılar dilerim. Sayın Başkanımıza da sizlere de başka, başarılar dilerim. İnşallah iyi ki varsınız. Bu yoldan devam edeceğiz ve kazanacağımızdan eminim yani.
Hep beraber başaracağız. Hadi bakalım.
Arkadaşımız da isim söylesin.
Şimdi genç arkadaşımız diyorum, sen de bir kendini tanıt bence.
Tabii. Adım Zehra Yaren Selçuk, yirmi bir yaşındayım.
Sağ olun.
Üniversite öğrencisiyim. Patoloji laboratuvar teknikerliği okuyorum.
Meclis üyesi adayı.
O arkadaşımız üyemiz.
Vanlıyım.
Evet.
Meclis üyemiz değil mi?
Kontenjanımız orada.
Evet.
Teşekkür ederim.
Devam edelim. Ee, efendim şey uyalım.
Şimdi e, hepsi e, yetkili ve görevli arkadaşlar. Ben Alper Yüksel, Demokratik Sol Parti Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkanıyım. E, bizlerin fazla konuşup siyaset yapması gözle görülmediği için biz hep böyle geri planda kalıyoruz. Pek partilerin tabii sevilmeyen ekibiyiz biz de. Biz gelenlere geleni, biz atanları gönderiyoruz. Onun için ama bu arada e, başkanımla beraber bütün ilçelerde ona yardımcı olmaya çalışıyorum. Bugün de burayı ziyaret ettik. Daha önce ziyaret ettiğimiz bazı ilçelerimiz vardı. Elimizden geldiği kadar ayakta tutup gençleri de kazanıp yola devam etmeye çalışıyoruz. En azından beş altı tane ilçeyi, bir tane ili alabilirsek projemiz diyeceğim.
İnşallah.
O bakımdan memnun olacağız, mutlu olacağız. Teşekkür ederiz sizlere.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bütün İstanbul'u alacağız.